Merhaba, ben Naz Gökdemir. Bugün Google üzerinden bir yapay zeka eğiteceğiz. Yapay zeka eğitmek için öncelikle ihtiyacımız olan şey datalar, yani veriler. Verileri istersek kendi elimizle, istersek de Kaggle ismini verdiğimiz bir internet sayfası üzerinden indirebiliriz. Bu Kaggle dediğimiz şey, bu dediğim veri problemini yarışmalar şeklinde sunan ve bize bu verileri indirmemize olanak sağlayan bir internet sayfasıdır. Kaggle üzerinden öncelikle verilerimizi indireceğiz. Biz yapay zekamızı eğitmek için katarak resimleri kullanacağız. Verilerimiz şu şekilde bir sürü katarak resimden oluşuyor. Bunları sisteme yüklediğimizde önümüze sunulan herhangi bir fotoğraftaki kişinin, yani fotoğrafı gösterilen gözdeki kişinin katarakt olup olmadığını bize söyleyecek. İndirmek için download'a basmamız gerekiyor. Ama basmadan önce Kaggle'a üye olmamız gerekiyor. Üye olduktan sonra indirebiliyoruz. Erişime bu şekilde izin veriyor. Buna bastığımızda indirecek. Ben indirdim, onu göstereyim önce. Şu şekilde verilerimiz bunlar. Bunları sisteme yükleyeceğiz.
Merhaba, ben Eray Şenel. Arkadaşımın Kaggle'dan indirdiği datayı alıp Cloud hesabına aktarmayı göstereceğim. Kaggle'dan aldığımız datayı Google'dan açacağımız cloud.google.com adresine girerek Cloud hizmetleri sayfasına giriyoruz. Google hesabıyla girip bir banka kartı veya kredi kartı tanımlıyoruz. Google tarafından 90 günlük 300 dolarlık bir bütçe sunulmaktadır. Konsola git diyoruz ve sol taraftaki menüde ise listelenmiş birçok cloud hizmetleri yer almakta. Biz burada yapay zeka başlığı altındaki Vision'ın üzerinde duracağız. AutoML Vision'a tıklayıp giriyoruz. Burada yeni veri kümesi oluştur seçeneğine tıklayıp teklik olan şuradaki yere tıklayıp isim verip yeni veri kümesini oluşturuyoruz. Bilgisayardan yükle şeyini seçiyoruz seçeneğini. Dosyayı seçtikten sonra buradan gerekli olan yere yükleyip bitiriyoruz. Ben daha önceden yüklediğim için buradaki yüklediğim şeye tıklıyorum. Buradan istediğimiz fotoğrafları seçip katarakt veya normal olarak eşleyebiliyoruz. En az 10 tane katarakt, 10 tane normal olması gerekiyor. Ben burada daha önceden seçimi yaptım. Train'e tıklayıp eğitim yerine geçiyoruz.
Merhaba, ben Mehmet Ataş. Yapay zeka ile ilgili seçtiğimiz veri kümesini eğitim kısmını göstereceğim.
Cloud Google yazıp sisteme giriş yapabilirsiniz. Daha önce kullandığınız mail ile gelebilirsiniz. Şimdi yapay zeka bölümünden iki çeşit öğretim mevcut. Biri tablolar, biri vizyon. Tablo daha çok karşılaşmadığı veriler üzerinden bir tahmin etme modeli. Boy, kilo, yaş gibi veriler. Vizyon ise daha çok resim üzerine ayırt etme modeli. Biz vizyon kısmından yaptık. Dataset'e tıklayıp seçtiğimiz veri kümesine de tıklıyoruz. Daha önce ettiğimiz modeli görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi bizim seçtiğimiz datanın veri boyutu 1 MB'lık bir boyut olduğu için yaklaşık yarım saat sürdü. Genel olarak bu 1 saat sürüyor. Başarı oranı da %100. Bizim seçtiğimiz model de göz hastalıkları ile ilgili model. Biz bu şekilde yaptık.
Ben Rabia. Oluşturduğumuz modeli test edeceğim. Modeldeki görseller bu şekilde. Önce sağlıklı göz fotoğrafı bulacağım. Test ediyorum. Sağlıklı göz fotoğrafını yüklüyorum. Ve tahminler normal. Şimdi kataraktlı görsel aratıyorum. Kataraktlı görseli girdiğimizde tahminler bu sefer katarakt diyor. Modelimiz başarılı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.